Selamlar arkadaşlar. Arena serisinin dördüncü bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde Gandalf mı daha güçlü, Saruman mı daha güçlü onu göreceğiz. Bakalım düz vuruşlarda, büyülerde vesaire hangisi daha kuvvetli. İlk olarak Gri Gandalf'la normal Saruman e, kapışacaklar. Birebir düz vuruşta birbirlerine saldıracaklar. Bakalım hangisi kazanacak. Sonra büyülerle. Daha sonra Gandalf, Ak Gandalf olacak. Pardon. Daha sonra Gri Gandalf yüzüğü alıp o lanetli Gandalf'a dönüşecek. Kara Gandalf'a dönüşecek. Ee, Saruman da yüzüğü alıp herhangi bir haline artık hem kutsanmış hem lanetli Saruman'a dönüşecek. İkisini de göstereceğiz. Bu şekilde varyasyonlar ilerleyecek. İlk olarak bakalım bu hallerinde düz vuruşta hangisi daha güçlü. Go Santucum.
This is not the weather of the world.
Haydi bakalım, saldırı komutunu verdik.
Device of Sauron's making.
Eğer Saruman herhangi bir şekilde yere düşürmezse Gandalf'ı, ben Gandalf'ın düz vuruşu kazanacağını düşünüyorum. Çok çekişmeli gidiyor bu arada.
Shadow moves.
Gandalf'ın arada pasifi devreye giriyor. Kalkan çıkartıyor. Ya aldı gibi Gandalf. Fakat bir vuruşla aldı gibi gerçekten. Bu arada kaç level'dı Saruman?
on level'da.
Gandalf bir level'dı. Ben Gandalf'ı on level yapmayı bile unuttum.
Ten o'clock in the morning.
Hani arkadaşlar düşünün bakın. bir level Gandalf şu an dört oldu daha. bir level Gandalf on level Saruman'ı düz vuruşta aldı. on level'da ne kadar rahat alırdı siz düşünün. Böyle değişik bir challenge olmuş oldu bu. Bir sonraki turda büyülerle kapışacaklar. Bakalım hangisi daha güçlü. Evet arkadaşlar, ikinci turda büyülerle Gri Gandalf'a karşı normal Saruman. Go Santo.
I've thought of a better use.
Bak bak bize bakıyor bir de.
Fly, you fools! Our enemy is ready.
Hop. Bir ateş topu yedik. Şimdi bir de yıldırım yiyecek galiba Gandalf. Tabii kaçacak, yapacak bir şey yok.
Is that way?
Hop.
Better time.
Şimdi elektrik Gandalf'tan gelsin bakalım nasıl oluyormuş. Ve Saruman iptal. Beklenildiği üzere. İki karakterin de iki tane C C'si var. Daha doğrusu Saruman'ın iki C C'si var. C C sersemletme arkadaşlar. Yere düşürme olabilir. Sersemletme olabilir.
Rule of God.
Saruman bir yıldırımıyla bir de ateş topuyla yere düşürebiliyor. Gandalf ise sadece Word of Power ile yere düşürebiliyor. Dolayısıyla Gandalf kullandığınızda yapılacak en iyi şey ilk olarak Word of Power basıp Rakiple aranıza menzil koymak olacaktır. Daha sonra da ışığa gerek bile olmadan Lightning Sword'u kullanmak, bu şimşek kılıcını kullanmak çok daha mantıklı bir hareket. Her zaman söylediğim gibi karakterlerin kendileri oynuyor olsalar e, yapmak isteyecekleri en iyi hallerini yapmaya çalışıyoruz burada.
Not
Bu şekilde iki sıfır diyebiliriz. Şu ana kadar Gri Gandalf normal Saruman'dan çok daha kuvvetli. Dolayısıyla ne yapacağız? Ak Gandalf'la gri Saru, şey, e, normal Saruman'ı karşılaştırmayacağız bile. Şimdi yüzükler gelecek. Yüzüklü Saruman'ın da Gri Gandalf'tan çok daha kuvvetli olduğunu biliyoruz. O yüzden ne yapıyoruz? Bir sonraki turda lanetli Gandalf, yani Kara Gandalf'a karşı yüzüklü Saruman. Bakalım hangi hali. Evet arkadaşlar. Kara Gandalf, lanetli Gandalf karşısında karanlık Saruman, lanetli Saruman. Bakalım hangisi daha güçlü. Go. Tabii bizim bu Gandalf oraya gidene kadar bir asır geçecek. O yüzden Saruman koşup yetişir diye düşünüyorum.
You're not making a very splendid figure.
Bir de e, yüzüğü almış Saruman'ın iki hali de uzaktan vurduğu için, gerçi atak komutuyla çok uzak kalmadı ama yine de bakın kendisi hiç hasar almadan üç vuruş attı. Bu da ekstra yavaş koştuğu için. Oo. Oo, fena vuruyor. Çok kafa kafaya gidiyor bu arada. Acayip kafa kafaya gidiyor. Sonradan iyi çevirdi Gandalf. Ve oy.
One ring to bring
üç sıfır arkadaşlar. Bu kadar canla lanetli Gandalf lanetli Saruman'ı yendi.
There are many powers in this world for good.
Bakalım büyülerde hangisi daha güçlü?
Some are greater than I am.
Evet arkadaşlar, geldik bir sonraki tura. Şu ana kadar üç sıfır. Bakalım hangisi daha güçlü? Go Santo.
There are older and fouler things than orcs in the deep places of the world.
Haydi bakalım.
There are many powers in this world for
Oo, bakın yaklaşamadan ölecek.
Some are greater.
Ölmedi mi? Ölmezse sıkıntı büyük. Ölmedi. Ölmedi. Hop, bir de alev topu gibi bir şey yedi. Bizim çocuk yürüyecek de göreceğiz. Bakalım ne oluyor. Demek ki o canla karanlık Gandalf lanetli Saruman'ı alabiliyormuş. Yani şunu da vurabilirdim. Ve bu fırlatırdı bir yere doğru Saruman'ı.
There are older
Hem yere düşürürdü hem de hasar verirdi.
than orcs in the deep places.
Fakat o zaman çok iyi olmazdı. Ölürdü. Ee, dolayısıyla şu an, dur ben bunu kaçırayım. Dolayısıyla şu an bu hareket daha iyi oldu.
Come back.
dört sıfır. Lanetli Gandalf, lanetli Saruman'dan da daha güçlü. dört sıfır.
Ring has a
Bakalım e, lanetli Gandalf mı daha güçlü yoksa kutsanmış Saruman mı daha güçlü elektrikli versiyon?
Turn around.
Evet arkadaşlar, bakalım lanetli Gandalf mı daha güçlü yoksa kutsanmış Saruman mı daha güçlü? İkisinde de yüzük var. Sadece düz vuruşlar. Go.
Fouler things than orcs in the deep places of the world.
Ya ben şu an hiçbir ihtimal vermiyorum. Çünkü hem menzili çok yüksek bu Saruman'ın hem de yere düşürüyor vurdukça. Evet. Sal sal sal, tamam tamam, öldürme. Hiç uğraşmayalım. Bunu rahat şekilde Saruman kazandı diyoruz arkadaşlar. dört bir oldu. Yani şu kutsanmış Saruman'ı düz vuruşlarda yenebilecek hero gerçekten yok gibi bir şey. Belki Sauron'dur.
Orcs in
Tabii Sauron, ye-, Sauron yere düşmüyor. Evet, Sauron yener. Onun haricinde yere düşmeyen farklı karakterler varsa da onlar da yenilmeyebilir. dört bir. Bir sonraki turda büyülerle Karanlık Gandalf'a, lanetli Gandalf'a karşı kutsanmış büyülü Saruman. Bakalım hangisi daha güçlü. Daha sonrasında Ak Gandalf'a geçeceğiz. Evet, son tur. Karanlık Gandalf'a karşı Gandalf the Corrupt, yozlaşmış Gandalf. Karşısında kutsanmış Saruman büyülerle. Go Santo.
There are many powers in this world for good.
Çok yüksek ihtimal bu Gandalf onun yanına bile yaklaşamadan yıldırımlardan tek yiyecek ama bakalım. Şimdi bulutları görürüz bir yerde.
And fouler things than orcs.
Oho! Tek yemiyor. Galadriel'e kıyasla da çok daha az hasar yiyor. Fakat e, yanına gidemeyecek yani.
Orcs in the deep places.
Yanına gidemeyecek.
There are many powers in this
Evet, büyüsünü bozmak ihtimali varmış. Büyüsünü bozduk.
greater.
Peki sonrasında ne olacak? Oho, büyüyü de yaptırmıyor bakın. Şimdi de düz vuruşlarla. Bir de yıldırım geldi ve beklenildiği üzere kutsanmış Saruman kazandı. O yüzüğün üstüne hemen birlikleri yolla Santo'cum. Yani buna pek şaşırmadık. Şöyle, Saruman'ın onuncu büyüsünü bozabiliyor olması Karanlık Gandalf'a bir zafer getirmedi. Çünkü Saruman düz vuruşlarıyla da yere düşürüyor arkadaşlar. Yani bu oyunda B F M'de Hero'lar V S'sinde, karakterler V S'sinde gerçekten e, kim şey yaptıysa, kim daha sık yere düşürebiliyorsa onun kazanma ihtimali genelde daha yüksek oluyor. Şu an dört iki. Gandalf hala önde. Bakalım bir sonraki turda Ak Gandalf yüzüklü hali kutsanmış Saruman'a karşı hangisi kazanacak acaba? Lanetli Saruman'la Ak Gandalf'ı karşılaştırmayacağız. Çünkü Gandalf zaten lanetli haliyle de kazanmıştı. Kutsanmış Saruman'a karşı Ak Gandalf.
There's no need to get
Evet arkadaşlar. Yüzüğü almış Bak Gandalf. Gandalf the Challenge Master. Karşısında kutsanmış Saruman. Yalnızca düz vuruşlar. Go!
Do not ask your pardon.
Yere düşürürse Saruman kazandı. Düşüremiyor. Aa, düşürdü. Ama bayağı yaklaşabildi yine Gandalf. Bir tane vur lan bari. Bir tane bile. Aa, bir tane vurdu. Güzel. İyi, şeref golünü attı. Öldürme Santo. Buradan anlıyoruz ki Gandalf'ın düz vuruşlarda Saruman'a karşı hiç şansı yok arkadaşlar.
Next meeting.
Yere düşürüyor çünkü. Bir sonraki turda büyülerle dört üç oldu. Eğer Saruman bunu da kazanırsa dört dört diyeceğiz ve berabere olacaklar. Eşit güçte olacaklar. Fakat eğer Gandalf kazanırsa Gandalf daha üstün diyeceğiz. Bakalım. Evet arkadaşlar, geldik son tura. Gandalf the Challenge Master, yüzüklü Ak Gandalf'ın karşısında Saruman the Blessed, kutsanmış Saruman. Bakalım hangisi daha güçlü. Go Santo.
This is not the weather of the world. This is a device of Sauron's making.
It's the enemy!
So the people of
Hiçbir şansı yok tahmin ettiğimiz üzere. Bakın tek yedi yıldırımdan. İptal. Tıpkı Galadriel'deki gibi oldu. Şaşırdık mı? Ben şahsen hiç şaşırmadım. Böylelikle Saruman dört sıfırdan, e, pardon üç sıfırdan üç üçe kadar geldi yanılmıyorsam. Sonuçta şu an dört dördüz. Saruman kazandı. iki attı Gandalf'ın menzili sayesinde. Peki Gandalf'ın bunu bozma şansı var mıydı? Maalesef Word of Power'ı şu an şu öldüğü yerden tam burada bulunan Saruman'a etki etmiyor arkadaşlar. Dolayısıyla ben buradayken Word of Power'ı bassaydım bile Saruman büyüsünü yapmaya devam edecekti. Artı olarak zaten yere düşmüştü. Güzel oyundu. Bir sonraki turda bakalım farklı bir moda geçiyoruz gibi. Sanıyorum ki Age of the Ring'in hero'larına bakmaya başlayacağız. Kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.